Hadi açalım.
Hazır mısın?
Bu seninkiydi. Seni hep koruyacağım.
Seni hiç unutmayacağım. Sözümü tutamadım, koruyamadım seni.
Ben tuttum. Sen de tuttun. Aşkınla yaşattın beni. Öyle olmasaydı yaşayamazdım ben Ali.
Senden hiç vazgeçmedim. Hiçbir zaman da vazgeçmem. Çok seviyorum seni. Hep koruyacağım seni. Begüm. Yıllarca kuytuda gizledik hep. Toprak attık üstüne gizledik. Tükenip eriyip gitmesini bekledik. Ama bak, her şeyden, herkesten güçlü o aşk. Şimdi benimle yeniden o temiz aşka başlamaya var mısın? Tek bir isteğim var senden. Bana bir daha bunu yaşatma. Beni sensizliğe mahkum etme.